Adal Roblox hakkında konuşuyor.
Roblox kapanıyor. Roblox nasıl kapanıyor abi? Bakayım. Roblox
Adamın arkada Avengers Towers şeyim var lan.
kapanabilir mi? Roblox yazamıyorum ki, kapanıyor. 12 dakika önce Roblox'a erişim engeli getirildi. <laughs> Let's go. Hayır ya, hayır, let's go değil. Bir tane Homelander böyle garip garip karakterlerin savaştığı bir Roblox oyunu vardı. Onu oynayacaktık lan biz. Onu oynayacaktık, o sırada kapanmış. Onu oynasaydık ondan sonra kapansaydı. Neyse birazcık sevindim. Korkunç bir oyundu zaten. Tamam Roblox'cular beni linçlemeyin.
Roblox modu.
Sizin oynamaya hakkınız var. Kesinlikle. Roblox.com Türkiye'den erişime engellendi. Roblox Türkiye'de yasaklandı mı?
Abicim Bed Wars kapatıldığı günde ben Adal'ı görürüm. Bed Wars kapatıldığı gün o zaman da biz konuşacağız.
Bu konuda BTK'nın
Roblox YouTuber'ları ne yapacak şimdi?
sitesinde şu an
Roblox YouTuber'ları uçar herhalde.
şu bilgilendirme yapıldı.
Artık sadece onlar oynayabiliyor.
07.08.2024 tarihi ve 2024 ve 5282 bunları anlamıyor. <laughs> Ben böyle şey, neyse, 6. Sulh Ceza Hakimliği kararıyla erişim engellenmiştir abi. Roblox gitti. Roblox gitti. Ya Roblox bu arada sırada Minecraft yok bu arada. Sırada neden Minecraft olsun? Minecraft şöyle 3 yaş ve üzeri girebildiği ve genellikle bayağı denetim yapıldığı, oyunda da birçok şeyi gayet pekala düzgünce sundukları, yani her şeyi düzgün yapıyorlar, anladın mı? Roblox'a ne yapıyorsun?
Han Kanal Rip.
Bence çok düşünmüyorum ya herhangi bir şey kapatmak için.
Roblox korkunç.
Sebep olarak.
Genie Mod. Abi Genie Mod Minecraft'ın kendisi mi yani şimdi? Neyse, Roblox'ta da saçma sapan bir sürü korkunç şey var. Çocuklara uygun olmayan şey var. Yani bu ailenin denetlemesi lazım. Yani Roblox bir oyun, isteyen girebilir. Ama Türkiye'de böyle işlemiyor bazı şeyler. Bir ara Minecraft da kapanıyordu.
Doğru.
Hatta Minecraft'ı GTA ile karıştıran aileler vardı. Yani Minecraft'ı anlatmak yerine GTA 5 anlatıyordu böyle işte.
Evet.
Şöyle böyle araba çalıyorsun
<laughs> Bu nasıl bir reply? Bunlar çocukları etkilemiyor mu? Evladı. <laughs> Adal'ın videoları. <laughs> Bu da kimin lan? Adal'ın videoları bunlar ya.
falan.
Busted. Bütün gün porno sitelerinden çıkmayan adam <laughs> akıl veriyor. Abi bilmiyorum, bence Adal sonra çevirmiş ya, hani
Ama Minecraft'ı anlatıyor
şey dememiş.
yani.
Ne bileyim, o iyi süper kapatıldı diye, yani ilk başta bir meme yapmış ya.
Belli bir tayfa kapalı kalmasını istiyor Roblox'un abi.
Sikiş modu.
Kızım bir bak bakalım Nor var mı? Nord. Tabii var. Nortaf var mı? Sadece burada var. Değil mi? Kalp atmayanı kalp kursun, öpüyorum kocaman. Ya şimdi ben insanların da bir anda Adal'a ağır yüklendiğini düşünüyorum. Çünkü hani mimine Roblox kapandı falan filan yapıyor. Ondan sonrasında
O yüzden birazcık gerici bu şeyler.
iyi ya süper olmuş kapanmış demiyor yani. Çünkü hani burada mevzu bir şeylerin bu şekilde çözülmesi.
Çok üzüldük, ağladık. İçimiz kan ağlıyor. Bir daha
Biraz geçmiş ama.
olmasın. Umarım Roblox çok kısa sürede erişime tekrardan açılır. Bütün dualarım sizinle Roblox fanları. <laughs> Hop ya, o da açılır. Ne olacak yani? Gerçek bir Roblox fanıysanız arkadaşlar VPN'le girer onu da oynarsınız yani. Bu gerçek fanlar budur. Roblox kapandı diye, Instagram kapandı diye bırakmaz yani. Mesela Oktay abi. Oktay öyle bir adam ki birileriyle buluşuyoruz. Altta böyle Instagram Reels'ta dolaşıyor. Lan dostum ya o kadar yani. Oktay
Yani abi bilmiyorum ya. Hiç hani biraz yanlış bir mentalite. Biraz yanlış bir mentalite kanka. Biraz yanlış bir mentalite. Hani Roblox gider, yarın Call of Duty gider. Bunun bahanesi kolay yani. Atıyorum yani. Minecraft gider, Call of Duty gider. Herhangi bir online erişimi olan bir oyun gider. Her gidebilir yani. Buradaki mevzu çözümün bu olduğuna insanların inanması zaten buradaki sıkıntı, anlatabiliyor muyum?
Tuya Roblox kapandı artık hangi kanal sapıklık ve taciz yapamayacak.
Hani Roblox'ta sapıklık, taciz var bilmem ne.
Oktay kim abi?
Abi Roblox'ta sapıklık, taciz bilmem ne varsa bilemiyorum yani, bunun çözümü lap diye kapatmak olmamalı yani. Benim düşüncem açıkçası bu. Pornoma dokunma yani. <laughs> Roblox'a bağlantılı o da aynı yani. Hani dünyanın hiçbir yerinde mesela porno siteleri niye yasaklanmıyor? Ya abi yani devlet hepimizin annesi babası rolüne girmek zorunda değil yani. Instagram için vesaire de aynısı geçerli. İnsanların annesi babası annesi babası rolüne girmek zorunda ki bunu kontrol etmek zorunda yani. Ya bu arada evet, her oyunda creep varken Roblox kapatsam başkası herhangi bir online erişimi olan Sanalika'yı da, Sanalika şu an açık mı bilmiyorum ama yani. Aynı şekilde yani orayı da kapatacaksın. Bu mentalle gidersen Discord da kapatması çok kolay mesela. Steam'i de kapayabilirsin. Anladın mı? Genel bütün internetin fişini çekmen lazım.
Suç oranları yüksek bir ülkedeki tüm insanları öldürmek gibi bir çözüm.
Gerçekten öyle bir çözüm bu arada. Ya bütün internetin fişini çekmen lazım.
Madem bu kadar aile şeyinin derdindeler. Hani çocuklara kötü örnek oluyor vesaire cart curt curt. Abi o zaman ailelere gidersin. Çok kolay yani. Ebeveyn kilidi koymak. Çocuğun bilgisayarına bilmem nesine ya da çocuğun... Ya lan her yerde var ki zaten bu. Bilgisayarda bununla ilgili çok uygulama var. Televizyonda var. Steam'de bile var yani. Bunu anlatacaksın insanlara. Çocuklarına kendileri yasaklayacaksa yasaklayacaklar yani. Roblox'u tak diye bütün ülkeden Roblox olsun, cart olsun, curt olsun. Bilemiyorum yani. Biraz gündem değiştirme makarası var bunun arkasında. Bir de ya Adal'ın mesela yaptığı da garip geliyor. Çünkü tamam mesela ben de şakasını yaptım yayının başında. Yapmadık değil. Hani Roblox kapandı tüh küf püf. Ama hani buradaki olay bunu kaşıkla yedikten sonra of tadı güzelmiş. Anlatabiliyor muyum? Hani kaşıkla yediriliyoruz yani. Hop al bakalım Instagram kapandı. Al bakalım Roblox kapandı. Yani buradaki sıkıntı bunu yememiz yani sürekli ve normalleşmesi yani bunun.
Eğer çocuk bakamayacaksan dogurma. Zaten gidip çocuk yapıp yapıp eline tablet atarsan o çocuk işit kafa kesme videosu da izler koyayım.
Abi her şeyi kapatmam lazım.
ChatGPT ile tweet attı abi bir yayıncı Roblox'un faydalarını.
Ben. <laughs> ChatGPT'ye yazdırıp attım bu arada gerçekten sonra söyleyeyim. <laughs> Kimse zaten ben okumam yazmış. Bilmiyorum abi ya. <laughs> Kötü şeylerin olmadığı internet deneyimi.
Merhaba, ben Ruhi. Etmeyi başarmıştır. Hindistan ve Malezya arasında bulunan Bengal Körfezi'ndeki yaşadıkları bu Kuzey Sentinel Adası'na
Süper abi. Temiz internet var burada.
en yakın kara parçası binlerce kilometre uzaklıkta olduğu için dünyanın en ücra köşesinde kalmışlardır. Ve
Kabile çok affedersin. Gördük yani.
nüfusları
Hala olmuyor musun? Evet.
SCP-049 varsa.
<laughs> Başarılı chat.